Abanma lan. Ah. Hunger Games mi? Ana bu ne lan? Herkes gitti. Ben kaçayım en iyisi. Ah! Bu neydi lan? Taşmış. Ana ne yaptım ben? Bir görmeden alayım. Yazık olmuş adama lan. Aman neyse. O kim lan? Ana zombi.
Ana düştüm. Ah. Ah. Çıkamadım lan. Elmas blok yukarıda.
Hey buradayım zombi. Gelsene. Buradayım. Aa duymuyor mu? Dikkat et. Zombi dikkat et.
Ah. Ne oldu lan?
Hay aksi.
Ah kafam.
Ne yapıyorsun lan sen?
Sana ne? Ah.
Aferin. Sonunda bir işe yaradın. Dur.
Nereden vurdun?
Ana kim ok attı?
Ne oluyor lan?
Ana bir adam var. Bir de enchant basmış.
Ne oldu bana? Kılıcım? Kılıcım nerede? Heh burada. Hmm.
Ah acıdı.
Gel lan buraya. Ah kafam.
Bunu içersen iyileşirsin.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Al sana.
Ana itemlere bak.
Zombi öldürelim.
Hayır o bizden.
Ha.
Gelin.
Tamam.
Tamam.
Al. Al. Al lan. Al. Al.
Al bakalım.
Ay.
Sen burada kal.
Tamam, dikkat et, tuzak olabilir.
Tamam. Oh. Ah.
Anam. Allah, iki Arap geliyor. Kaç lan kaç. Ah olamaz.
Zombi ne oldu sana?
Olamaz.
Al bakalım. Al. Al.
Bu ne lan? Abi ev çubuğu. Adamsanız gelin lan.
Hadi selametle.
Peki.
Tamam.
Zombi dikkat et.
Gel lan buraya. Gel. Ah. Görürsün lan sen. Dit maça kaldık lan.
Olamaz, çok güçlüsün.
Altın kızla beni yenebileceğini mi sanıyorsun lan sen?
Lan benim rakibim yok. Aferin lan.
Eyvallah. Ne oldu?
Ah! Hayır.
Ah! Kız öldü, olamaz.
Ben siz devam edin.
Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun. Lan yanıyorum oğlum.
Ana öldü adam. Bittin lan sen. Gel lan buraya. Geliyorum lan kel. Öldüm.
Arkadaşlar en iyisi videoyu beğenmeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.